Zagor, Tüccar Blondie. Bir kasabada Zagor ile buluşacak olan Chico eski dostu Trumpy ile karşılaşır ve onun ısrarıyla parasını yapacakları ortak bir işe yatırmaya karar verir. Birkaç gün uğraşıp bir evlendirme bürosu kurarlar. Ne var ki bazı aksilikler baş göstermiştir. O ahlaksız herif bu perdenin arkasında gizleniyordur mutlaka. Beatrice, Beatrice ya, bakıyorum isimleri iyi hatırlıyorsun haydut. Ben böyle olmasını istememiştim o akşam yağmur yağıyor mu diye kontrole çıkmıştım ve sel sularına kapılıp sürüklendin, öyle mi rezil adam? Poah! Ay! Ama iki yıl evin yolunu bulamadığına bakılırsa adresleri pek aklında tutamıyorsun anlaşılan. Şey ben ben bırak da anlatayım küçüğüm. Ah! Fakat bayan rica ederim evi yıkacaksınız. Sen karışma yerden bitme şişko. Ama şekerim minik güvercinim benim izin ver de anlatayım. Sus! Sus yoksa gerçekten kızmaya başlarım. Sahtekar herif. Anne! Ben kirişi kırıyorum Trumpy. Yeni şirketimiz dağıldı. Hoşça kal. Hoşça kal. Güle güle Chico. Güle güle. Allah kahbela lanet olsun ama bunu hak ettim. Trumpy uğursuzuyla karşılaştığımı mutlaka başıma bir bela geleceğini önceden düşünmeliydim. Of, bari Zagor gelmiş olsa, aksi halde o cadı kadın kentteyken buralarda kalamam. Ey güzel peri, Murphy's Büro ya mı yoldan mı gidilir? Zagor, ha ha ha, selam Chico.
New Orleans'ta başına gelenlerden sonra bir daha maskeli balolara katılmazsın sanıyordum. Ehem, şey ben... Her şeyi anlatacağım sana dostum, hemen şimdi. Bunlar hep Trumpy'nin başının altından çıktı. Onu hatırladın mı? O mu? O olamaz. Eğer ortada Trumpy düzenbazı varsa mutlaka ikiniz birlikte yeni bir dolap çevirmişsinizdir. Onun için de kentin uzağından geçsek daha iyi olur, öyle değil mi? Hem bir bakıma haklısın dostum. Murfreesboro'ya hiç uğramadan yolumuza devam edelim. Pö, hem bir şey kaybetmezsin. Kültürel, tarihsel ve de turistik yönden hiç özelliği olmayan bir yer. Peki ya yemekleri nasıl? Şey, nereden bileyim? Beni meteliksiz bırakacak kadar cimri olduğun sürece bir tavuk yemek yememe bile imkan yok. Meteliksiz mi? Ama giderken sana on dolar vermiştim. Bir dakika, on dolarına gelince durum değişir. Bu konuda hiç merak etme. Parayı harcamadım. Onu çok olumlu bir işe yatırdım ve yakında kâra geçmeye başlayacağı kesin. Felipe Cheyano Lopez Martinez'in sözü bu. Böylece iki arkadaş yola koyuldular ve kuzeye doğru ilerlemeye başladılar. Sadece aceleyle biraz kurutulmuş et yemek ve geceleri birkaç saat dinlenmek için duruyorlar, sonra yeniden yola devam ediyorlardı. Nihayet birkaç gün sonra. Kuzum, daha yürüyecek miyiz? Sülalemin bütün bıyıkları adına. Bugün en azından on mil taban teptik ve homurdanmayı bırak sevgili fıçım. Edindiğim bilgilere göre Soukların kampı Sandy River'ın Snap Creek'in ikiye ayrıldığı yerde olmalı. Ve hatırladığım kadarıyla bu yer tam şu karşıdaki tepenin ardında.
Gördün mü? Haydi biraz daha gayret Çiko, geldik. Yalnız bizi kötü niyetli kişiler sanmamaları için gelişimizi onlara bildirmemiz iyi olur. Güzel fikir. Böylece kendimizi tehlikeye atmamış oluruz ve de tencereleri ateşe koymaları için kabilenin kadınlarına zaman tanımış oluruz. Hehehe. Hmm, sen başka şey düşünmez misin koca obur? Ah yok! Ee? He he he, ormanların hakim olarak tebaan sana gereken konukseverliği göstermiyor. He he he, bana kalırsa kartvizitin değerini kaybetmeye başladı dostum. Ah yok, ah yok. Hala bir ses yok. Bizi karşılamak için bir kuçu kuçu bile gelmiyor. Pö, nankör adamlar. Biz en az yüz millik yolu bu terbiyesizleri görmek için mi teptik? Hmm, belki haklısın Çiko ama bu işte beni tedirgin eden bir şey var. Uh, bana nutuk atmaya kalkma yine. Belki de savuklar hayatın gerçek zevklerini keşfetmişler ve senin gibi sabahın köründe kalkmaktansa öğlene kadar uyumayı tercih ediyorlardır. He he he. Hem az önceki çığlığın biraz zayıfçaydı. Onları uyandırmanın daha pratik ve etkili yolları vardır. Mesela böyle. Yippi, yahu! Sülalemin bütün bıyıkları adına bu pis kuş da nereden çıktı? Oo hayır. Şimdi anlıyorum. Her şey ortada. Aman tanrım. Ölmüş, hepsi ölmüş. Bu vahşeti yapanlara lanet olsun.
Alçaklar kadınlara, çocuklara bile kıymışlar. Çok korkunç. Öyle bir barbarlığı kim yapmış olabilir Zagor? Sauklar hangi kabileyle savaş halindeydiler? Bu katliam Kızılderili işi değil Çiko. Askerlerin işi. Çevrene baksana, görünürde ne bir mızrak ne de bir ok var. Ama her yerde kurşun izi görmek mümkün. Bu yetmiyormuş gibi çizme izleri de var ve vay canına! İşte her türlü kuşkuya son verecek bir şey. Mezarlar mı? Evet, anlaşılan bu parlak başarıda saldırganlardan bazıları da postu deldirmiş. Ya ama neler oluyor Zagor? Sen bu bölgedeki kabilelerin hem beyazlarla hem de askerlerle iyi geçindiklerini söylerdin. Gerçekten de öyleydi Çiko. Allah kahretsin, yemin ederim ki burası ülkenin en sakin bölgesiydi. Uf. O halde Safeti kabilesine gitmemiz gerekiyor. Bu soruların cevabını orada bulacağımıza eminim. Ben de öyle düşünüyorum. Ama daha önce Sandy River kıyısındaki tüccar Blondie Dilman ile iki çift laf etmek istiyorum. Tabii korkup da bölgeden kaçmadıysa karamba karambita yeniden taban tepmeye başlayacağız. Hmm, buna gerek kalmayacak. Şurada bu zavallı insanların kayıkları var. Umarım askerler onları kullanılmaz hale getirmemişlerdir. Gidelim Çiko. Hava kararmadan Blondie'de olmalıyız. Nehir buralarda pek tehlikeli değildir ama yine de tedbirli davranmalıyız. Bir kütük ya da kayaya çarptık mı suyun dibini boylarız. Az sonra iki arkadaş korkunç olayların geçtiği kampı geride bırakarak akıntı boyunca yol almaya başladılar. Yer yer suyun üstünde yükselen kayaların arasından ustalıkla sıyrılıyorlardı.
Aradan saatler geçti. Güneş ağaçların ardında kaybolmuş, ortalık kararmaya başlamıştı. Sayısız dönemeçlerden birini daha aşmışlardı ki işte geldik. Blondie'nin kulübesi bu. Kolyeler, aynalar, kürkler, bıçaklar, tarım araçları, kısacası her çeşit insanın alışveriş edebileceği tam bir aktar dükkanı. Duman iyice işaret. Öyle çifte işaret hem de. Biri Blondie'nin evde olduğunu, öteki de kendine yemek hazırladığını gösterir. Yemeğini iki sevimli konuğuyla paylaşmak ister mutlaka. He he he. Hey fakat vay canına anne! Dikkat et Çiko. İmdat! Kör talih bu lanet ağacın tam biz geçerken mi düşeceği tuttu yani? Hareketlerinize dikkat edin yoksa ikinci kurşunu kafanıza yersiniz. Sizden de bütün sauklardan da bıktım. Kulübemden uzak durmanızı söylemiştim size. Şeytan çarpsın seni Blondie, Dilman. Eski dostlarını tanımayacak kadar kör mü oldun? Ah yak! Vay canına Zagor! Gerçekten sen misin? Öyle ya. Bu da dostum Çiko. Seni tanıdığıma sevindim Blondie. Ama gerçek dostlarım beni daha candan karşılarlar. Uu, çok üzgünüm çocuklar ama doğrusunu isterseniz son zamanlarda sauklarla başım çok derde girdi.
Onların şu süslü kayığını görünce yine saldıracaklar sandım. Zira son günlerde gözlerim çok bozuldu. Ve ben de kendimi savunmak için bazı tuzaklara başvurdum. Son buluşumda gerektiğinde suya yuvarlanabileceğim kütükleri kıyı boyunca yerleştirmem. İyi ama hay Allah, konuşmamızı böyle suyun içinde mi sürdürmek niyetindesiniz? Haydi çıkın da eve gidelim. Ateşin karşısında üstünüzü kurutursunuz. Biraz viski de içinizi ısıtır. Davetinizi kabul ediyoruz Blondie. Az sonra, vay canına, bir türlü inanamıyorum Zagor. Ne yazık ki öyle Blondie. Kırık mızrakların kabilesi yok artık. Aslında benim de geliş sebebim buydu. Senin bu konuda bildiklerin olduğunu sanıyordum. Uh. Doğrusu fazla bir şey bilmiyorum ama bu işte mutlaka binbaşı Raskin'in parmağı vardır. Binbaşı Raskin mi? Kim bu? Bölgedeki hiçbir kalede bu isimde birini tanımıyorum. Normaldir. Gil Raskin birkaç ay önce Safati Kalesi'nin yaşlı komutanı ve yerine atandı. Ne kadar katı ve otoriter biri olduğunu da hemen gösterdi. Kızılderililerle beyazlar arasında güçlükle sağlanan dengeyi te- tehlikeye düşüren bir dizi tedbirler aldı. Son girişimini de dağ kabilelerinin büyük reisi Vanattah'a karşı yaptı. Vanattah üç yıl önce meydana gelen ve beyazlarla Kızılderililer arasında imzalanan bir barış anlaşmasıyla son bulan yerli ayaklanması sırasında kaçırdığı bir beyaz kadını elinde tutsak bulunduruyordu. Bu durumu öğrenen binbaşı Raskin, Kızılderili reisine bir ultimatom gönderdi. Genç kadın iade edilmezse askerlerinin arasındaki anlaşmayı bozacağını ve Safati kabilesinin yetki alanında bulunan her Kızılderiliyi öldüreceğini bildirdi.
Ve böylece felaketler başladı. Vanattah, Zinca Brandmayer'i yani, yani tutsak kadını serbest bırakmayı reddetti. Bunun üzerine binbaşı da esaslı bir gözdağı vermeleri için askerlerini bölgenin her yanına saldırttı. Ve malum hikaye bunun üzerine Sauklar'da rastladıkları her beyazdan intikam almaya başladılar. Olayla ilgisi olmayanlar da bu arada kaynıyordu tabii. Çiftlikleri yanan göçmenler, beklemediği bir anda sırtına oku yiyen avcılar ve benim gibi satıcılar. Binbir güçlükle kurduğum işimden vazgeçmek zorundayım artık. Anlıyorum. Bugüne kadar ufak tefek çatışmalar oluyordu ama şimdi, şimdi sözünü ettiğin korkunç katliamdan sonra olaylar tamamen şekil değiştirecektir. Vanattah Sandy River vahşetini öğrenince başka bölgelerdeki kabileleri de topyekün bir savaşa sürükleyecek ve ülkenin yarısına yayılacak bu savaş. Hmm. Çok kötü durum, çok kötü. Canları cehenneme. Askeri akademiler hep şu binbaşı Raskin gibi aptallar mı yetiştirir? Saukların tutsağı olan beyaz kadın önemli bir sorun tabii ama bu sorun bu kadar sert usullere başvurmadan da çözülebilir. Mesela Vanattah'la ben konuşabilseydim onu silahlardan daha kolay ikna edebilirdim. Mümkündür dostum ama artık çok geç. Ha, şu senin hayvana ne oluyor böyle? Meraklanma, o her gece böyle kuşkuludur. İki aydır buraya bir tilki dadandı. Son kalan tavuğuma göz dikmiş anlaşılan. Benim dört ayaklı sadık dostum da onun kokusunu aldı mı deli oluyor. <laughs> Ne diyorum biliyor musun Zagor? Ben de sizinle Safati Kalesi'ne gelsem. Burada yaşamak çok zorlaştı artık. Eğer siz de yardım ederseniz değerli mallarımı kayığa yükleriz ve dükkanı kapatırım. Hiç değilse durum normale dönünceye kadar. Bence yerinde bir karar Blondie. Fakat bu, bu canı yanmış bir köpeğin haykırışı. He he he. Sakın şu inatçı tilki tavuk yerine senin köpeğini gözüne kestirmiş olmasın. Hmm, garip, ben de merak ettim. Vay! Selam sarı saçlı. Ben ve arkadaşlarım alışverişe geldik. Ya niyetiniz buysa o silahları indirebilirsiniz. He he he, ben ücretimi altın olarak alırım, demir olarak değil. Va, bu defa şartlar eskisinden daha değişik olacak. Uuu, doğru. Savaş insanların hayatında çok şeyi değiştiriyor ve şimdi biliyorsun savaştayız. Hay Allah, bu uğursuz olaya karışacak en son kişi benim. Beni en az on yıldır tanırsın Tuskar ve çok iyi bilirsin ki derim beyaz olmasına rağmen halkının dostu oldum her zaman. Uh. Neyse bırakalım bu lafları da kendi işimize bakalım. Ne satın alacaksınız? Mısır unu mu, yün battaniye mi yoksa kadınlarınız için bir hediye mi? He he he. Elimde her kadının beğeneceği son moda bir kolye var. Bir göz at şuna. Sen de beğeneceksin. Vah! Kolyelerin ve aynaların zamanı geçti artık sarı saçlı. Şimdi halkımın tüfek ve mermiye ihtiyacı var. Bunlar da sende var. Hay Allah!
Yanlışın var Tuskar. Bilirsin ki ben öteki tüccarlara benzemem. Devletin yasalarına her zaman uydum ve ne silah ne de içki sattım. Onun için istediklerini başka yerde ara. Orada gördüğün silahlar avcılara ayrılmıştır ya da... Vay, yeter, çok konuştun sarı saçlı. Yo, hayır, bu kadarı da fazla. Buraya silah almaya geldim ve alacağım da. Onu rahat bırakın yoksa... Olduğun yerde kal soluk yüz. Bu sarı saçlı ile bizim aramızdaki mesele. Fakat... Kardeşim Tuskar'ın dediğini iyice anladın mı? Hmm. Devamı gelecek sayıda.